Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalımız ürünümüz K T M dokuz yüz doksan. Ee, göstergemizde sıkıntılar var. Su almış. Büyük bir ihtimal zaten şu tuş lastiğinden dolayı. Şimdi söküp inceleyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, sadece bu şekilde turuncu ışık yanıyor. Herhangi başka bir tepkime yok. Su aldığı için durumu kötü. Şimdi onları da gösterelim. Bakın şu şekilde buralarda erimeler, çürümeler var. Buralarda. Ayrıca ekranı sökeceğiz. Ekranın alt kısmında da var. Öncelikle ekranı sökebilmemiz için şuradaki lehimlerini sökeceğiz. Sonra ekranımızı yerinden ayıracağız. Arkadaşlar tamiratımızı gerçekleştirdik. Şu anda dokuz yüz elli kilometreye kadar dokuz yüz doksan kilometresi gösteriyor. Biliyorsunuz bazı göstergeler yazılım ile sınırlı. Ama dokuz yüz doksan iki dokuz yüz altmış sekiz kilometreye kadar gördüm. Demek ki yazılımsal olarak bir sınırlama yok bu göstergede. Tuşlarımız da çalışıyor şu şekilde. Trip bir, trip iki. Şuradan sıfırlıyoruz. Evet. Eksi üç yüz diyor. Sensörü bağlı olmadığı için. kırk beş binde bir motosikletimiz. Kapatıp tekrardan enerji veriyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, camını da biraz parlatacağız. Videoya ekleme yapacağım sonuna.